Arkadaşlar merhabalar. Bir ara hatırlatma videosu olacak aslında bu. Temmuz ayında veya daha öncesinde başlamış olan öğrencilerimiz için. Dolayısıyla bu video önünüzde Ağustos'ta ya da Eylül'de falan düşerse izlemenize gerek yok. Direkt kapatabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Videoda birincisi matematik temelim yok, yeterli değil diyen öğrencilerimiz. İkincisi fena gitmiyoruz hocam. Ortalamayım. Başlangıç hani böyle netlerim çok yüksek değil ama VDD ile falan başladık. Siz de ilerliyoruz ya da X hoca ile fark etmez. Ama yolumuza devam ediyoruz hocam. 3. Netlerim iyi hocam diyen öğrenciler için birkaç hatırlatma yapacağım. Öncelikle hepiniz için söyleyeyim. Evet arkadaşlar, sonuç olarak siz daha erken başladınız, fark atacak zamanlarda başladınız. Bu sizin için çok kıymetli. Arada bir parantez yapmam lazım. Mezun öğrencilerimize şu an bu video şöyle hitap etmiyor. Siz zaten daha öncesinde çalıştınız. Az veya çok. Siz mecburen bir sınav sonucunu bekleyeceksiniz. Sonra yolunuza devam edeceksiniz. Yok, ben zaten geçen sene çok üzerime düşeni yapmadım. Ben kendimi 12 gibi görüyorum. Mezun olarak sıfırdan başladım. Hiçbir şey. Yani benim kafamda bir şey yok. Ben seneye kesinlikle üniversiteye gitmeyeceğim. Bu sene tercih vermeyeceğim diyenler tamam, kendini 12 gibi görebilir. Aynısınız siz onlarla. Hiçbir fark yok. Ama birazcık daha iyi çalıştıysanız ve tercih yapmayı düşünüyor düşünmüyor kararsız. Bir sınav sonucunu merak ediyorum diyenler mecburen sınav sonucuna kadar durmalı. Çünkü öbür türlü çalıştığından da hayır gelmiyor. Geri kalan ama öğrencilerimiz zaten daha önce söylediğim gibi mezun öğrenciler. Ben yok zaten tercih vermiyorum, daha kararlı bir şekilde yoluma devam edeceğim diyenler şu an evet bu videoda geçerli. Arkadaşlar önemli bir hamle yaptınız, önemli bir başlangıçta bulundunuz. Bu tabii ki sizin için önemli bir şey. Bu yüzden öncelikle tebrik ediyorum. Sonuçta yazın sıcağı, evde ister klima olsun ister klima olmasın başka bir sürü şey yapabilirsin. Ama kendi hayatın için şimdi önemli bir zamanı değerlendirme aşamasındasın. Ve bu zaman bir daha gelmeyecek. O yüzden videonun başına dedim Eylül'de, Ağustos'ta bu videoyu izlemenin bir anlamı yok diye söyleyeyim bunu. Dolayısıyla bu zamanı iyi değerlendirmek için birkaç şey söyleyeyim. Bir, matematik temelim yeterli değil diyen öğrencilerimiz için. Arkadaşlar sizin şu an pratik geliştirmeye ihtiyacınız var. Temelim kötü diye sakın üzülmeyin. Tabii ki bu insanı arada gerer ve geride kaldım gibi düşünürsün. Ama birçok öğrenci daha sonra aklı başına gelecek. Birçok öğrenci yanlışlar yapacak. Birçok öğrenci temelim kötü diye önemsemeyecek ya da birçok öğrenci temelim kötü diye bazı şeyleri ihmal edecek ve korkacak, başlayamayacak. Siz bu anlamda önemli bir hamle yaptınız. Bir de kanalın videolarında ben o kadar fazla şey yorumu görüyorum ki bazen mezun bazen 12'lerden. Hocam ben 1 netle başladım. Hocam 2 netle başladım. Şu an 25-30'u gördüm. Gerçek sınavda 30 yaptım falan. Bunlar muazzam şeyler. Yani bu herkes için geçerli olmayabilir ama Başladığı noktayla bitirdiği nokta arasında bu kadar fark olması. Çünkü bir öğrenci 20 ile başlar, atıyorum 27 ile bitirir. Ama bir öğrenci 1'de başladım, 30'da bitirdim diyorsa hakikaten takdir edilesi. Ama bunlar biraz tabii ister istemez çile çekerek ve sabrederek ve istikrar göstererek oluyor. Kolay olmuyor tabii. Buna böyle güzelleme yapmamak lazım. Hani hiç sorun değil, halledersin falan filan değil. Evet, çileli bir yoldur, kolay bir yol değildir ama bu yüzden zaten bu yola baş koydun. Ve sen diyorsun ki ben üniversiteye girerek bir şeyler yapmak istiyorum. Tamam, o zaman önemli hamlene başlamışsın, devam et. Ve burada temel seviye ilk başta yaklaşık olarak 1-1,5 ay vermek önemlidir. Sen sakın böyle gaza gelip aşırı zor kaynaklara ihtiyacın var deme. Ona bir temel oluşturman lazım ve senin bazen diyorlar ya işte çok soru çözmek önemli değil, senin için önemli. Bunu kesinlikle unutma. Çünkü sen başlarda köklü sayılarla birbiri arasındaki ilişkiyi kurma, işte üslü sayı, basit eşitsizlik, mutlak değer ya da çarpanlara ayırma gibi yerlerde daha önce pratik geliştirmedin. Senin buna ihtiyacın var. Tak diye x kare eksi y kareyi bir sorunun içine koyduğum zaman senin onu yapabilecek hale gelmen lazım. Basit temel düzeyde de olsa soruları yapabilmen lazım. Bu anlamda şunu da söyleyeyim. Bir sürü kitap çıkıyor. İnsanın aklı karışıyor. Bir kere şuna ihtiyacım var. Birincisi bir hoca eşliğinde. Hocaya gerçekten ihtiyacın var. Bunu önemsemen lazım. Anladığın bir hocadan temel. Yalnız arada böyle biraz seni de zorlasın yani. Hani kolay seviye de iyice abartıp böyle 1 artı 2 de olmaz. 1 artı 2'lerden başlayıp yola doğru devam ettirecek. Taktik geliştirecek bazı yerlerde. Bu olması gerekiyor. Bunu yaklaşık böyle 1-1,5 ay çarpanlara ayırmaya kadar özellikle ilerlemen lazım ve çok iyi çalışman lazım. Biraz zor olabilir. Bazen sıkıntı yaşayabilirsin ama ödevlerini ihmal etmeyeceksin. Çok soru çözeceksin düzeyine göre kolay olan sorulardan. Sonra sen yaklaşık 1-1,5 ay sonra tyt çalışmalarına başlayacaksın. Bir dakika hocam, ben tyt çalışmıyor muyum? Hayır. Sen şu an matematiğe giriş yapıyorsun. Önemli bir şey yapıyorsun ama ne olursa olsun bu önemli şeyin TYT'ye henüz hazırlık olduğunun bilincinde ol ki sonra bir dakika ya bunlar niye böyle alakası yok falan muhabbeti olmasın. Eski nesilden yeni nesile de yavaş yavaş geçebilen çalışmalar olması gerekiyor. Evet, sen A eksi B'nin karesini yap ama diğer taraftan yavaş yavaş buna ÖSYM formatına da kaynak sağlayacak bir durum olsun. Bu anlamda yapacağınız çalışmaların yanında siz şeyi de bence muhakkak edinin, şu 3-4-5'in startını. Buna ekstra söylüyorum şundan dolayı. Orada ÖSYM tipi basit yeni nesil sorular var. Senin şu an ona ihtiyacın var. O yüzden diyelim X hoca ile ilerliyorsun, temel atma. X hoca ile ilerliyorsun, sıfır. Sorun değil. Yanına bunu ekle. Bunu da böyle hızlı bir şekilde ödev kitabı gibi değerlendir. Anlaştık mı? Video çözümleri var mı yok mu yalnız bilmiyorum. Sadece ben o kitabı incelediğim için biliyorum. Soruları güzel. Sadece böyle dümdüz yeni nesil, eski nesil sorular değil, ısındırma soruları da içeriyor. Ama ne dedim?
Bir hocaya ihtiyacın var. Özel ders gibi. İster özel ders, ister kurs, ister YouTube. O hocayla sabah çalışıyorsun. Yanına soru bankası gibi bunu da ekliyorsun. Ama video çözümleri var mı yok mu kontrol et. Ben ona bir şey diyemem. Video çözümleri yoksa al kitabı kenarda dursun. Sen bir de video çözümleri olan bir kitap tercih et soru bankası olarak. Orada da hocanın önerdiği, o videoda kimden dinliyorsan, özel derste kimden dinliyorsan o hocayla önerdiği bir kitap üzerinden ilerleyebilirsin. Çok sağlam gideceksin, fazla çalışacaksın. Bir ay sonra, 1,5 ay sonra evet 3D, tyt, VDD gibi hani artık olması gereken seviyeden de tekrardan sıfırdan başlarsın. Bunu söylemiş olayım. Sonra burada da şunu söyleyeceğim. Ara ara demoralize olabilirsin. Ara ara canın sıkılabilir. Ara ara ben yapamıyor muyum diyebilirsin. Öğrenmenin aşamalarından bir tanesi de bu zorlukları yaşayıp arada böyle bir pes edecek duruma gelmektir. Dolayısıyla burada pes etmeyenler, yoluna devam edenler, bu klişeyi uygulayanlar bir noktadan sonra açılacak. Matematik ve geometri bugünden yarına hemen olmaz. Bugünden yarına hemen bazı şeyler oturmaz. Bütünsel de olduğu için bunlar biraz gerçekten bu bütünlüğü sağlamak için ilerlemeye ihtiyacım var. En çok senin sabra ihtiyacın var. Bunu söyledim. Şimdi sen bundan sonra videonun devamını izlemesen de olur. İkinci aşama. Hocam ben başladım. Sizle ilerliyorum ya da başka bir hoca ilerliyorum. Tyt seviyesinde, yani bu kamplarla temel atmalar değil de normal dümdüz Yks kitaplarıyla başlıyorum diyen öğrencilerimiz. Arkadaşlar şu an yaptığınız çalışma muazzam olacak ama sabır gösterirseniz ve soru bankası da çözerseniz. Bazı öğrencilerimizde şu hatayı görüyorum. VDD yaparken, yani 3D tyt video destek defter, hani kamp falan diyorsunuz ya. Tyt kampıyla birlikte soru bankası çözmeyen öğrenciler var. Netlerim hani 10-15 ya da biraz daha yukarıda ortalama 25'e kadar diyelim, tamam mı? Buralardayım ben. Toplam matematik netinden bahsediyorum, geometri dahil. En fazla da ya da 20 falan diyelim. Buralardayım. VDD'den ilerliyorum. Ben soru bankası çözmüyorum arkadaşlar. Bu olmaz. Bu sakın yani. Ya hocam şöyle böyle falan, hayır. Hocam ben onu çözüyorum sonra deneme, sakın, zaten şu an senin denemeyle bir işin yok. Sen konu oturtma aşamasındasın. Deneme arkadaşlar konunun kazanımlarını içerirken ÖSYM tipi tarzı sorular içeriyorum diye bazen her şeyden bahsetmez. Denemenin bütün soruları kaliteli değildir. ÖSYM'nin de nasıl bütün soruları kaliteli olmadığı gibi. Denemenin her sorusu zor değildir. ÖSYM'nin bütün sorularının zor olmadığı gibi. Dolayısıyla deneme üzerinden konu öğrenilmesi yapılmaz. Şu an sen ne olursa olsun emekleme aşamasında değilsin ama koşma aşamasında da değilsin. Öğrencilerin birçoğu TYT'yi denemeyle halledeceğini falan zannediyor. Aman sakın yani. O bizim için çok sonraki aşama. Atıyorum Kasım'dan Aralık'tan sonra tamam eyvallah. Ya da ara ara Branş denemesi niteliğinde ben TYT matematiği bitirdim. Soru bankası çözdüm. Yanına bir tane de böyle daha zorlayıcı bir soru bankasından hani ekliyorum ve ara ara ondan da tekrar yapıyorum. Tamam. Branş denemesi zaten ister istemez çözeceksin. Aralıkta da daha fazla çözeceksin. Ocak'ta artık iyice arttıracaksın. Anlatabiliyor muyum? Ama bak neleri konuşuyoruz şu an. Ve bu bizim için şöyle önemli. Senin soru pratiği geliştirmen lazım. ÖSYM senden aynı zamanda o deneme yanılma diyorsun ya, o deneme yanılma değil safi. Daha önceki videomuzda konuştuk ya. Deneme yanılma dediğin tek tek bunu koydum, bunu koydum, bunu koydum, bunu koydum değil. Oradaki sana bir ince noktayı vermiyor, sorunun içine gizliyor. Senin onu keşfetmen lazım. Bu da nasıl olacak? Çarpanlara ayırmaya kadar olan kısmın çok iyi oturmasıyla. Bu yüzden benim önerim, evet konu anlatımını VDD'den çalış. Yanına bir tane soru bankası ekle. Ama böyle şeyler de yapılabilir. Mesela Barış'ın zordur soruları ama onun böyle ÖSYM bakışlarının bazen şeylerine bakabilirsiniz. İster alın ister videolardan. Bu ÖSYM bakışlarda özellikle bölme bölünebilme, işte rasyonel sayı, tek çift sayı gibi temel kavramlar var ya, çok basit gördüğünüz, önemsiz gördüğünüz. Oralardan böyle sorular bakılabilir. Yine bu kanaldaki kesinlikle ve kesinlikle TYT gelişiyorum sizin ödeviniz. Orada ne var? Farklı kaynaklardan güzel soru tipleri var. Kaliteli sorular var. O yüzden bu videoya da unutmazsam sabitleyeyim yoruma veya açıklamaya muhakkak koyarım. TYT gelişiyorum videolarına muhakkak bakın, tamam mı? Çünkü oralar bizim için özellikle çarpanlara ayırmaya kadar olan kısım arkadaşlar kıymetli. Bunu söylemiş olayım. Soru bankasını asla ihmal etmiyorsunuz ve geometri arkadaşlar. Madem matematik netlerinizi birazcık hani başlangıcın üstüne çıkardınız, geometri fark atma dersimiz olacak ve sabırla ilerleyeceğiz. Bodoslama gitmiyoruz bak. Ne istedim sizden? Kampla başlıyoruz işte hani şeyle, ne derseniz deyin. TYT, geometri kampı, geometri VDK. Video destekli kitabımızla başladık değil mi? Ben yavaş yavaş şimdi konuları orayı yüklüyorum zaten. Eskisi de olan olabilir, yenisi de olan olabilir. Fark etmez. Daha zaten yeni kitap 2025'te çıktı. 2026'yı aldıysan ya da 2025'ten listelerden ilerliyorsun. Nasıl ama? Muhakkak soru bankası, demin söylediğim gibi olmazsa olmaz. Soru bankasız geometri mümkün değil, halledemezsin. Çünkü geometri soru pratiğine matematikten daha çok ihtiyaç duyan ders. O yüzden ne yapacaksın? Belki matematiğe göre düzeyin iyi değil mi? O zaman tamam. Başlangıç seviye bu mikro orijinaldir, geometrinin ilacı gibi olsun. Ama bu yetmez. Arkadaşlar başlangıç seviye kitapları sakın kitap bitirdim diye saymayın. Geometrinin ilacı mı çözüyorsun ya da mikro orijinal mi? O kitap değil bir nevi. Yani kitap da şöyle değil. TYT anlamında %100 sana bir şey katmayacak. Hazırlayacak seni konuyu daha iyi öğrenmene. O yüzden ben iki kitap bitirdim, hayır. Bir kitap bitirdin. Onu sıfır sayacaksın. O sadece hazırlık aşaması. Bunu söyleyeyim. Yani bir, geometri konu anlatımı zaten öğretmenle birlikte ilerlediğin için o senin hani ödevin, yani görevin.
Yanına benim seviyem iyi değil, ben gerçekten daha geometri doğru düzgün çalışmadım canım, matematiğimle kıyaslanamaz diyorsan evet o düzey tamam. Ama üzerine 3-4-5 şeklinde bir kitap çözmen lazım. O 3-4-5'i ben özellikle benim kampla ilerlendiği zaman üzerine katabileceğin, yeni nesil soruları da bol olduğu için ve soru sayısı çok fazla olduğu için istiyorum. Elinde başka kitaplar varsa değerlendir ama şimdi hani örnek veriyorum Bilgi Sarmal'dır, orijinaldir. Bazen o soruların her tarzı olmayabiliyor. Ya da bazen ağır gelebiliyor zor olmamasına rağmen. Bu kitaplar zor değil esasında ama geometri seviyesi çoğu öğrencimizin çok vasat ve vasat altı. Matematiği iyi olduğu halde geometrisi kötü olanlar var. O yüzden bunu sizden özellikle istirham ediyorum. Lütfen burayı 20 net. Bak eğer değerlendirirseniz müthiş bir şey yapmış olacaksınız. Lütfen bunu ihmal etmeyin, olur mu? Yani itiraz da etmeyin. Böyle ilerleyin, sonra sefasını sürelim. Şimdilik anlayamıyorsun durumun ciddiyetini. Madem bu kadar önemli bir şey yapıyorsun, madem bu kadar zamanında güzel bir şekilde başladın, doğru bir şekilde ilerle. Herkes öneride bulunuyor arkadaşlar. O diyor ki onu çözmene gerek yok. Bu diyor bunu çözmene gerek yok. Bu sefer kafa allak bullak oluyor. Birisi diyor ki bu kadar kitap çözülür mü? Ama bir dakika, senin ihtiyacın var. Sen şey değilsin ki hani geometrim zaten ben böyle ayağımla çözüyorum. O kadar basit yani geliyor sorular. Ben sana öyle olsa der miyim bunları? Ama senin şu an bu altyapı çalışmalarına ihtiyacın var. Bir de demin ki öğrencilerime söylediğim gibi size de söyleyeyim. Birçok öğrencinin aklı başına geç gelecek. Yani Ağustos'ta, Eylül'de, Ekim'de bazıları diyecek ki ah ben başlasam falan. Sen burada bu kadar iyi temel atma çalışması yaparken zemini o kadar iyi oturtacaksın ki bu basitleri o yüzden önemsemezlik yapma. Senin buna ihtiyacın var. İlerlemeye ihtiyacın var. Gör bak sonra nasıl fişek gibi ilerliyorsun. Çünkü temeli iyi attığımız için biz birçok öğrencide sonra patır kütür acayip ilerliyoruz arkadaşlar. Bunu yapmadan ama olmaz. Bu fedakarlığı gösteriyorsun. Tam göster. Bazen için sıkılabilir, ruhun daralabilir. İşte burada bu yaptığının önemli olduğunu bil ve yoluna devam et. Durmak yok ama bu anlamda, tamam mı? Gelelim şimdi 3. gruba. Yani hocam benim netlerim iyi diyen öğrencilerimiz. Evet arkadaşlar, sizin için neyi kastediyorum? Toplam matematik netin eğer senin 25'in yukarısındaysa sen belli bir şey oturtmuşsun demektir. Ne olursa olsun. Evet tabii ki eksiklerim var, gediklerim var. Ama tehlikeli bir grup bu grup. Bazen kabul etmek gerekiyor ki ön yargı ve egolarına yenilebiliyor bu arkadaşlarımız. Sonra geriye düşebiliyor. O yüzden çok önemli bir şey yaptınız. Bu zamana kadar yaptığınız çalışmalardan dolayı tebrik ederim. Ama bundan sonrasının iyi olmasını istiyorsanız ipler sizin elinizde. Kimsenin değil. Sen şu an bundan sonra işler yolunda giderse derece bile konuşabilirsin. O zaman ne yapacaksın? Bir kere senin her dersin biraz zorlayıcı sorularını da çözmen lazım ki bakış açısı geliştir.
Sonrasında kanalı çok iyi senin temizlemen lazım. Sen ne olursa olsun altyapıyı da iyi kurmak ve zemini sağlam tutmak adına buradaki kanaldaki video yorumuna ve açıklamaya sabitleyeceğim. Gelişiyorum oynatma listesi senin ilk ödevlerinden biri. İkincisi, kaliteli kaynakların kaliteli sorularını çözmen lazım. Bazılarını belki almayacaksın. Atıyorum X kitabını aldın, tam çözdün. Y kitabının da videolarından durdurdun. Çünkü paran yetmeyebilir, sorun değil. Videolarından son testlerindeki önemli sorulara bak. Örnek 3D'nin Tyt soru bankasını diyelim çözdün, tamam mı? Barış'ın da ÖSYM bakışlarını çöz. Atıyorum orijinalinde kırmızı testlerini çöz. Çünkü her birinde farklı güzel sorular var. Ve hepsini de baştan sona niye çözesin? Çünkü ilk soru testleri kitapların hep birbirinin aynısı. Doğru, öyle olmak zorunda çünkü herkes sonuçta derece yapmayacak ve senin o temel çalışmaları en başta yapman lazım. Bu yola gelirken en zor soruları çözerek mi başladın? Hayır. O yüzden buradan bu şekilde ilerlersin. Bir de deneme deposu gibi, Anıl Hoca gibi, Barış Yayınları gibi böyle konu denemeleri çıkartıyorlar. Mesela sayılar denemesine bu 3 yayınında ben olsam hepsini çözerim. Çünkü ÖSYM buralardan çok kaliteli sorular soruyor. Bir de deneme için yıl içinde deneme çözme ihtiyacın olacak ama bir yerde o denemeler tükeniyor. Bu konu denemeleri de benim konuyu oturtmam adına iyi oluyor. Deneme mevzusuna da geleyim. Arkadaşlar bak, bu tehlikeli bir mevzu. Netleriniz fena değil, iyiye doğru gidiyor ama sizin şu an yapmanız gereken fizik, kimya, biyoloji, eşit ağırlıksanız işte sosyal çalışmaları, Türkçe çalışmaları, ortak branş için bunlara ihtiyacınız var. Haftada siz maksimum bir veya iki tane matematik branş denemesi çözseniz olur. Şu an sizin ağırlıklı olarak eksik kapatma ve fasikül çözme zamanınız. İşte şimdi onu da söylüyorum. Siz madem netleriniz böyle iyi mi? Fonksiyon fasikülü çözün. Madem böyle netleriniz iyi mi? Problem fasikülü çözün, orta ve üst segment olsun. Analitik geometri fasikülü çözün. Nasıl? Ama tabii ki geometriyi ihmal etmeyerek. Arkadaşlar siz geometri üstadı olmanız lazım bir nevi. Bak benim matematiğim iyi, geometrim kötü, bunu asla sizde kabul etmem. 20 tane soru, hatta AYT'nin de o kaliteli sorularını yapacak seviyeye erişmeniz için geometrinin TYT'sine aldanmayın. Denemelerde bazen, çoğu denemenin arkadaşlar çok nadir denemelerde geometri kaliteli soruluyor. O yüzden aldatmasın geometri netleriniz, tamam mı? Esas olan soru bankalarınızdaki çözdüğünüz o kaliteli sorulara yapacağınız yorum. Dolayısıyla burada elinizde var mı yok mu bilmiyorum ama ne olursa olsun bu hani sol üstte gördüğünüz tyt, Ayt geometrinin gelişiyorum bir soru yorumları aslında düzenli gitmeniz lazım. Onu karışık söylemişim. Tyt, Ayt geometri arkadaşlar. Geometriniz fena değil mi? Alın baştan soru bankası gibi çözün. Belli yerlerinde belli kısımlarını benden bir dinleyin. Yok zaten başladıysanız bir şey demiyorum. Çünkü o konu anlatım aslında aynı zamanda içinde kaliteli üst düzey sorularda olduğu için senin ihtiyacın uzun vadede. Bazen zorlar ama bizim AYT'de analitiği, çemberi, katı cisimleri sağlam yapmamız için geometri bakış açımızı geliştirmemiz lazım. Bu bizim çok, çok önemli ve muhakkak üçgenlerle ilgili Ekstra daha zorlayıcı çalışmalar da yapın ki bize analitikte bile katkı sağlıyor. Sonra analitik fasikülü zaten çöz. Burada da sen bilirsin yani ister apotemi ister barış sorun değil ama biraz daha kaliteli olsun, tamam mı? Hani böyle kolay da olmasın, seni zorlasın. Madem bu netleri yapıyoruz, senin gereksiz muhabbetlerini bırakman lazım. Yani o gereksiz bu gereksiz değil. Senin için her şey gerekli. Zorluk düzeyini yukarı çıkarmak gerekiyor. Soru tipi, ÖSYM bu sene yine soru tipi sordu. Yani eski yıllardaki böyle kitapların zor sorularından bazı kesitler oluyor, tamam mı? Onu ÖSYM sordu, ne yapacaksın? Haliyle o zaman demek ki benim böyle kıl zorluktaki sorulara da ihtiyacım oluyor. Olimpiyat düzeyini kastetmiyorum ama soru bankalarının zor sorularını aman bu da gereksiz demeyeceğiz. Benim düşünce dünyama onlar gerçekten katkı sağlayacak. Çünkü matematiğim şu an zaten fena değil. Diğer taraftan da Ayt çalışmalarını evet biraz öne alma şansım var. Ne zaman? Eğer sen fonksiyonu bitirdiysen AYT'ye başla. Yok fonksiyon bitirmediysen fasikül çöz, ondan sonra AYT'ye giriş yap. Polinom, ikinci derece denklem, eşitsizlik ve parabol konularından da bir nevi uzmanlaşırcasına bir sürü soru görmen lazım. Bu yüzden nasıl ilerliyoruz? 3D AYT V'de de net ilerliyoruz. Sonrasında Eyüp Bey'in matematikteki Ayt soru bankasındaki mavi sorularını çözüyoruz. Yanına işte atıyorum 3, 4, 5'in ÖSYM tadındaları, 3D'nin sonuç soruları. Ondan sonra orijinalin mavi kırmızı soruları gibi soruları da devam ettiriyoruz. Yani AYT'de olabildiğince çözebildiğimiz kadar kitap çözeceğiz arkadaşlar. 2 veya 3 kitap. Bazıları 4'e falan da çıkıyor. Bu arada yetiştiriyor muyuz? Gerçekten yetiştiriyoruz. Hani bu kadarına gerek var mı? İster istemez çözüyorsun. Yani AYT'de haddinden fazla çalışma yapıyoruz zaten. Ama TYT'yi de asla ihmal etmeden dediğim gibi branş denemesiyle şu an ilerleme. Çünkü hem ileride çözecek deneme kalmayacak hem de arkadaşlar bu bizim için gerekli olan şey değil şu an. Uzmanlaşma seviyesinde diğer derslerde de ilerlemek. Ve bir kez daha söylüyorum. Dilersen haftada bir iki tane branş denemesi çöz matematikten ama madem öyle zor sorular çöz. Madem öyle kendini o noktada geliştir ve Ayt anlamında da fayda sağlayacak demin söylediğim fasikülleri çöz. Ya bu kanalda bir anlamda arkadaşlar tabiri caizse ekmek su gibi de kullanın. Çünkü çok fazla içerik var. Bu anlamda sizin netleriniz itibariyle çok hitap ediyor ve bunu da olabildiğince değerlendirmek yine sizin elinizde. Sonrasında da zaten yapacağımız çalışmalarla ben elimden geldiğince bu anlamda size yardımcı oluyorum. Bunları söylemiş olayım. Yine belki hani sizin sorularınızdan yola çıkarak bazı şeyleri ben video içlerinde söylüyorum ama videoları baştan sona dinlemenizi rica ediyorum. Bazen ihtiyaca binaen de ekstra videolar çekiyorum. Görüşürüz.